Herkese selamlar sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Bugün tava challenge yapacağız. Tava ile win almaya çalışacağız daha doğrusu. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen Erangel maçımıza geçelim. Evet, atladık. Ama ben yine kapatmayı unutmuşum toplamayı. Hemen kapatalım. Şöyle, umarım gelen yoktur. Gelen varsa naneyi yedik ya. Bu arada yumrukla dalmak falan yok. Sadece tava ya da levye olabilir. Kask alacağım. Zaten biliyorsunuz dün abi 4x'e ihtiyacım yok. Zaten biliyorsunuz dün tabanca challenge yapmıştık ve çok zordu. Umarım bu da o kadar zor olmaz. Siz alabiliyoruz. Tamam, bot bile gelse ölebilirim. Çünkü yani sıkamam ki bota. O nedenle şu çantayı al. Abi hiç çıkmıyor ya. Şimdi var ya, tava challenge'ında olmasaydım orayı bir basardım ki kill toplardım en azından ama basma ihtimalim yok. İki tane M16. Ya bir levye yeter ya da bir tane orak olur. Ama işte çıkmıyorlar. Ama tava daha iyidir. Hadi be, tava sandım. Çıkmıyor ya. Neyse, ben hemen bir tava bulup geleyim dostlar. Geliyorum lan. Çatışmayın. Beni bekleyin. Bu arada çok fazla şey topladık. Geliyorum. Bir dakika. Abi levyem var. Oh, çantaya at anasını satayım, gerek yok. Size ihtiyacım olur mu? Olur. Çünkü son ellerde falan çok ihtiyacıma yarıyor. Gel bakayım buraya. İşime yarıyor diyecektim. Allah belanı. Adam sıkıyor ya cici. Dur şuraya yat. Tamam. Stadyumdan sıkıyor yüksek ihtimalle. Şöyle bir kit döneceğim. Reis bir kit dönmeme izin ver be. Ya bir dön artık şu kiti ya. Kili de çaldı anasını satayım. Nane yedik. Kaç, öldük ya. Sürekli kit basıyoruz anasını satayım. <clears throat> Evet, o can sıkıcı maçtan dolayı orada videoyu kesmek zorunda kaldım. Old basayım. Biraz zorlu olacak ama Old Basin'e atlayacağım ya. Evet. Umarım Old Basin'e gelen olur.
<clears throat> Bu arada videoya sesim kötü çıkıyor olabilir. Yani bir türlü halledemedim şu işi ama. Bir dakika. Hadi bir tava. Ya da levye de olur. Sıkıntı değil. Ama nane yedik, öldük. Bir dakika. Şuradan kaçabilirsem ölmem. Allah be. Şunlar var. Lan silah bulmuş. Yani öldük. Bir dakika. Şu karşıya atlamam lazım. Tamam. Şu kiti dönersem biraz kurtulmuş gibi olabiliriz. Tamam. Pompalı var ya. Biz öldük, kesin öldük. Zaten bu fight'ı görünce aklıma tabanca challenge'ındaki şey geldi. Aa vallahi pala. Gel buraya. Pala bulduk abi. Ama tava olsa daha iyi olurdu da. Hani Turtle'daki fight'ı bilenler bilir. Çok iyi kaçmıştım. Manevra yapıyordum orada. Aynı burada da aynısını yapacağız. O kit almam lazım ya. Bir dakika. Hani yedik abi. Geliyor ya. Bir dakika. Gördüm. Ya reis zaten sıkacaksın. Biliyoruz. Biliyoruz ya. Yani. Ama eğer arkadaşlar Thompson yani orada yani tava challenge'ında olmasaydım alırdım her türlü ama yapacak bir şey yok. Yeni bir maça geçelim. Evet. Buzlu adaya atlayacağım. Umarım gelen vardır. Derken var. Hem de bayağı bir gelen var. Genellikle buradan tava çıkmıyor. Hadi bakalım. Bu arada dostlar videoyu burada kesmeyeceğim çünkü yani bilmenizi istiyorum. Abi çıkmadı. Kafayı yiyeceğim. Çıkmadı, öldük. Kaç. Kaç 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 kaç. Yok, AK var. Dur dur. Yeli al. Yeli al. Abi ya. Dur kaç. Öldük. AK ile sıkıyor. Bir kaçabilirsem. Biz buradan ancak nasıl çıkabiliriz? Ölerek çıkabiliriz. Kaç. Bu bizi bırakmayacak bu arada. Hadi be, onu biri vursun. Çok istiyorum vurmasını. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Kaçmak zorundayım. Tava da bulamadık. Ben şuraya toplayacağım en azından biraz bandaj kit falan bulursak çok sevinirim. Ya normalde her yer tava kaynar. Şimdi ben tava challenge yapıyorum diye hiçbir yerde tava yok abi ya. Aa tava. Vallahi tava. Şimdi bana bir tane can basacak bir şey veriyorsun kardeşim hemen.
Hemen. Elimizden bırakmayalım şu tavayı da. Al şunu. Can basacak bir şey lazım. Hem de çok ihtiyacım var şu an. Çünkü bir bot bile sıksa ölürüz. Çanta gerek yok ya. Şöyle. Nereye gidelim? Şu evi lootlayalım. Lootladım ama sadece 5 tane bandaj çıktı ya. İşime yarar. Başka çıkmadı. Hemen gideceğim abi şöyle alana doğru. Adam gelirse bile tavalayabilirim. Ya abi bir git. Bir dakika. Kaçabilirim. Yo, elimizde tava var aslında. Kaçmayacağım. Köprü tutalım mı? Ne diyorsunuz? Gelen varsa tutabiliriz belki. Ama tavayla tutamayız işte. Bu sıkıntı. Rakip burada mı? Biraz korkuyorum. Hadi. Hadi be. Şuradan bir gelen varsa tavalayıp öldürebiliriz. Zaten buzlu adadaki fight bitti. Dur bakayım şurada loot çıkacak mı? Abi hiç girmeseydim daha iyi olurdu. 5 tane bandaj nedir? Şöyle bana bir kit verseydin daha iyi olurdu ama. Tamam, burayı tutarsak abi bayağı bir kill kazanırız gibi duruyor ama bilmiyorum dostlar. Şöyle buralara bir bakayım en iyisi. Abi adam yok. Canımı fullledim, adam yok. Bir dakika, şuraya bakarsam eğer burada adam vardır belki. Kapısı açıktı buranın. Evet var. Duydum. Bredop çık. Gel şunu al. Al abi şunu al. Gördüm. Abi ses var. Aa gördüm. Tamam. Tamam, arkadasın. Arkadasın kardeş. Arkadasın. Boş boşuna tabletten oynamıyoruz. İki kişi geliyorsunuz. Birinizin elinde S10K var. Görüyorum. Ah be, mobildeki gibi. Bunda da bir tava fırlatıcı olsaydı. Tipe bak tipe. Nasıl bakıyor bak nasıl. Abi Thompson olacaktı. Şöyle bir vuracaktım. Öner. Ejder. Abi git sen de molotov. Ah, etki etmiyor. Gelin lan. Gelin oğlum, hepinizi alacağım. Araşıyorlar. Ay bismillah. Ben Canı çok az. Biraz top. Kaç. Allah belanı. Geri çekil. Tamam, şimdi alırım belki. Canı çok az ya. Ya abi, mobile'in hasarı çok kötü ya. Pardon, Lite'ın hasarı çok kötü ya. Ya abi sen ciddi misin? Cana bak ya. Diğerininki çok hızlı gitmiş. Bunlar yüksek ihtimalle buzlu adayı temizleyen ekipti ya. Neyse, bir maç daha gireceğiz. Hadi bakalım. Ace Teacher atlayacağız. <clears throat> Bu son elim bu arada. Yani bundan da çıkmazsa çıkacağım direkt ya. Çok yordu ya. Gerçekten çok fazla maç giriyorum. En iyilerini size göstermek için çok fazla uğraşıyorum. Şuradan bana bir iki seviye set ver kanka. Hadi. İki seviye istiyorum bak. Tamam. Bunlar çok iyi oldu. Tamam. Ama 3 seviye yelek. Tamam. Bunların hepsi çok iyi oldu. Ben şu an burada bir hata yapacak gibiyim ya. Heyecandan elim ayağıma takılıyor neredeyse. Çünkü bu kadar set varken elimde ölmem o kadar kolay değil. Abi zaten bir tane tava verseler yeter. Hadi be. Ya bir tava challenge'ı yapalım dedik iyi ki ya. Şurayı bir lootlamam lazım. Bizon. Ver şunu. Abi zaten buradan sağ çıkamayız. O belli en azından. Dur. Şu eve gitmem lazım. Allah kahretmesin. Ya çıkmıyor da nane yedik. İnternet kaç? 240 oldu. Ha Levi. Vallahi Levi. Gel lan buraya. Seni ben şimdi bitirmedim. Gel. Gel. Tipe bak. Açık alanda fight edemem. Gel lan buraya. Güzel. Tava almam lazım. Gel lan buraya. Çalmam lazım. Tamam. İki kill. Şunu da ver. Bunu da ver abi. Alınacak bir şey kalmadı. Hemen şöyle gidelim. 2 kill. Bayağı iyi ilerliyoruz çünkü ölmediğime şükrediyorum ya. Genelde ölüyoruz ama. Bir dakika, şuraya girmem lazım. Abi bu eve de girmişler. Naneyi yedik ya. M4 bırakmış ama almayacağım. Hemen şunu da öldüreyim. Lan öl artık, öl. Alınacak bir şey var mı? Var. Dur, şunu alabilirim. 5 kill. Şöyle şurada gerçek bir adam vardı. Onu rushlayacağım.
Ölürsek ölürüz. Görüyorum reis. Oo, tek bir tavaya gitti lan. Yazık kafana. Çok iyi arkadaşlar. Kazandık maçı neredeyse. Çünkü şov yapıyoruz ya. Tipe bak. Zaten kaskı yoktu. Şöyle bir sürüm atacağım bunu ya. Gerçekten elinde M4 olmasına rağmen ancak bizim üstümüzde. 3 seviye set olmasına rağmen yine de aldık. Neyse. Arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.